Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu emma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Febima rahmetin minallahi linte lehum ve lev kunte fazzan galizal kalbi lenfaddu min havlik fa'fu anhum vestağfir lehum ve şavirhum fil emr fe izâ azamte fetevekkel alallah İnnallâhe yuhibbul mütevekkilîn. Sadakallahu azim. Mevla Teala cümlemizi İslam'dan, imandan, Kur'an'dan, ehl-i sünnet vel cemaatten, sırat-ı müstakimden ayırmasın inşallah. Allah hepimize son nefeste iman saadeti nasip eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Muhterem kardeşlerim, malum bu ay Peygamber Efendimizin doğduğu ay. Rabiul Evvel ayında doğdu Peygamber Efendimiz. Rabiul Evvel ayının on ikinci gecesi ki pazartesi gecesine tekabül etmiş. Doğduğu sene beş yüz yetmiş bir yılı Rabiul Evvel ayındayız şu anda. Yani Hicri takvime göre Rabiul Evvel ayındayız. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem doğmuş olduğu bu ayda ona çok salatü selam getireceğiz. Onu çok anacağız. Onun hayatını hayatımıza tatbik etmek için uğraşacağız. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demek bu demek. La ilahe illallah Allah'a olan itaatımız, bağlılığımızı ifade ediyor. Allah'a olan itaatımızı ve bağlılığımızı ifade ediyor. Muhammedun Resulullah demek de ey Muhammed Mustafa, senin hayatını, senin davanı, senin öğretilerini hayatıma tatbik edeceğim demektir muhterem kardeşler. Yani la ilahe illallah Muhammedun Resulullah dediğimiz zaman bunu diyoruz.
Peygamber Efendimizin davası neydi? Resulullah'ın davası İslam davasıydı. Hayatı boyunca İslam'ı bütün dünyaya hakim kılmak için mücadele etti, uğraştı. Biz de söz veriyoruz. Ya Resulallah diyoruz. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah derken söz veriyoruz. Ne sözü veriyoruz? Ya Resulallah, biz de senin davana sahip çıkacağız. Gördün mü? Biz de senin davana sahip çıkacağız. İlk önce bu İslam'ı kendi hayatımda tatbik edeceğim. Kendi nefsimde, kendi iç dünyamda, kendi ruhumda, kendi vücudumda tatbik edeceğim. Sonra bunu kendi aileme yayacağım. Çoluk çocuğuma yayacağım. Sonra bütün dünyaya elimden geldiğince çalıştığım yerlerde, gezdiğim, tozduğum yerlerde hep İslam'ı anlatacağım, İslam'ı savunacağım demektir. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yoksa la ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi, orada kaldı, bir adım ileri gitmiyor. Bunun bir anlamı var mı? Şimdi Peygamber Efendimiz doğdu. Geçen hafta doğumunu kutladık. Mevlid gecesiydi değil mi? Mevlid gecesinde Peygamber Efendimizin doğumunu kutladık ama Peygamber Efendimizin hayatı bizim hayatımızda doğmuyorsa, Peygamber Efendimizin doğumu benim gönlümde doğmuyorsa, Peygamber Efendimizin doğumu benim evimde doğmuyorsa, Peygamber Efendimizin doğumu benim memleketimde doğmuyorsa, benim iş yerimde doğmuyorsa, benim gezdiğim tozduğum yerlerde Peygamber Efendimizin doğumu doğmuyorsa, Peygamber Efendimizin doğumunu kutlamanın bir esprisi kalmıyor muhterem kardeşlerim. Yani Peygamber Efendimizin doğumunu senede bir defa kutlayacağım. üç yüz altmış beş günün üç yüz altmış beş, üç yüz altmış dört günü onu hayatımda tatbik etmeyeceğim. Peygamber Efendimizin öğretilerini. Kimse kimseyi kandırmasın. Bu ancak kendimizi kandırmaktan başka bir işe yaramaz. Ancak kendimizi kandırırız. Onun için muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'i hayatımızda doğmasını istiyorsak, Peygamber Efendimizin gönlünde, gönlümüzde doğmasını istiyorsak, yaşantımızda, ailemizde vesaire diğer yerlerde Peygamber Efendimizin doğmasını istiyorsak, onun ahlakıyla ahlaklanacağız. İslam'ın ahlakı Peygamber Efendimizin ahlakı. Estaizu billah, Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Ve inneke le'alâ hulidin azîm. Gerçekten sen çok muazzam bir ahlak sahibisin diyor Allah. Gerçekten ey Habibim sen muazzam bir ahlaka sahipsin. Bak, muazzam. Onun ahlakı kimsede yok.
Peygamber Efendimizin hanımı Hazreti Ayşe'ye sordular. Resulullah vefat ettikten sonra. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra onu görmeyenler, onu tanımayanlar, onun zamanına yetişemeyenler, hayatta olduğu zamana yetişemeyenler kime geliyordu? Peygamber Efendimiz hanımına geliyorlardı, Hazreti Ayşe'ye geliyorlardı. Ya Ayşe diyorlardı, Resulullah bize anlatır mısın? Biraz anlat da onu tanıyalım yani. Ahlakından biraz bahseder misin bize? Ne diyordu Hazreti Ayşe? Ya siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Hiç Kur'an okumuyor musunuz? Açın diyor, Kur'an okuyun. Peygamberin ahlakını görün. Peygamber Efendimiz adeta yürüyen Kur'an'dı. Kur'an'da Allah-u Teala ne diyor? Ve ibâdur rahmânillezîne yemşûne alel arzı hevnen. Allah'ın seçkin kulları yeryüzünde yürürlerken edep ile, ahlak ile, takva ile, nazik, kibar bir şekilde yürürler diyor Allah-u Teala. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti canlı olarak tatbik ediyor. Zamanında yaşayan insanlara en güzel örneklik teşkil ediyor. Onu gören herkes onun ahlakıyla ahlaklanmaya çalışıyordu. Resulullah çarşıda, pazarda gezerken, tozarken edebiyle, ahlakıyla, erdemiyle yürüyordu. Onun hiç konuşmasına gerek yoktu. Duruşu bir örneklik teşkil ediyordu. Duruşu haliyle konuşuyordu, kaliyle değil. Ağzından bir şey çıkmasına gerek yok yani. Onun gördüğün zaman her tarafından ahlak akıyor, her tarafından edep akıyor. İnsanlar Peygamber Efendimizin yanına geldikleri zaman Peygamber Efendimiz kimseye karşı somurtmuyordu. Yanına gelen herkese güler yüz gösteriyordu, tebessüm ediyordu. Yani insanın bazen psikolojisinin bozuk olduğu zamanlar olur ki Peygamber Efendimizin de böyle hüzünlü zamanları olmasına rağmen kendi iç dünyasında hep tefekkür halindeydi. Kendi kendine kaldığı zaman yalnız başınayken hep tefekkür halindeydi. Allah'ı düşünüyor, ahireti düşünüyor, ümmeti Muhammed'i düşünüyor. Ümmet ne olacak? Allah'tan haberi olmayan bu insanlar, peygamberden haberi olmayan bu insanlar ne olacak? Akın akın cehenneme gidiyor insanlar diye kendi kendisini paralıyordu adeta, üzülüyordu. Cenab-ı Allah artık Peygamber Efendimiz'i teskin etmek için, teselli etmek için ayet indirdi. Habibim, lealleke bâki'un nefseke ellâ yekûnü mu'minin. İnsanlar mümin olmuyor diye, müşrikler, Hristiyanlar, Yahudiler iman etmiyorlar diye kendini niye bu kadar paralıyorsun? Hidayet verecek olan benim. Sen İslam'ı tebliğ et, senin görevin tebliğ. Sen tebliğ et, fazla bir sorumluluk alma. Sen üzerine fazladan sorumluluk alıyorsun diyerek Peygamber Efendimiz'i teselli etti Allah-u Teala. Fakat Peygamber Efendimiz o kadar bir sorumluluk alıyordu ki üzerine, acaba birisine daha İslam'ı tebliğ edebilir miyim? Acaba görevimi hakkıyla yerine getirebiliyor muyum? Sabahlara kadar dua ediyor. Ya Rabbi ümmetim, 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 ümmetim. Aman birisi daha.
Allah'tan, peygamberden habersiz kalıp da cehenneme düşmesin. Siz diyor kelebekler gibi ey ümmetim, kelebekler gibi. Kelebekler ateşi gördüğü zaman, ışığı gördüğü zaman hücum ederler ateşe ve ışığa. Kelebek. Siz diyor kelebekler gibisiniz. Önünüzde cehennem var. Ahiret dünyasında ne var? Bir cehennem var, bir cennet var. Ama cenneti ummayanlar, iman etmeyenler için ne geçerli? Cehennem geçerli. Önünüzde cehennem var. Kelebek gibisiniz. Zararınızı, karşılaşacağınız, karşılaşacağınız zararı ve hüsranı bilmiyorsunuz. Tehlikenin farkında değilsiniz. Kelebek gibisiniz. Ateşe doğru, cehenneme doğru hızlı adımlarla, koşar adımlarla koşuyorsunuz. Ben de sizin arkanızdan, perçemenizden yakalıyorum cehenneme düşmemeniz için. Böyle sizi düşünüyorum, böyle sizin için uğraşıyorum diyen bir peygamberin ümmeti o kadar edepli ve ahlaklı ki ona gelen herkes hayat buluyor. Yeter ki birisi onun kapısını çalsın. Yeter ki birisi penceredeki perdeyi aralasın. Pencerenin camını açan, perdeyi aralayan mutlaka hayat buluyordu Peygamber Efendimizin şahsında. Herkes ondan memnun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar edepli ve ahlaklı ki kimseyi incitmiyor muhterem kardeşim. Karıncayı, hani insan karıncayı incitmemek için ne kadar dikkat ve özen gösterirse Peygamber Efendimiz de insanları incitmemek için aynı dikkat ve özeni gösteriyor. Ama birisi incin, incinmesin. Cenab-ı Allah ne diyor? فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Sen eğer Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu bu edep ve ahlak üzereydin, وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Habibim, sen katı kalpli olsaydın, sen katı kalpli olsaydın, sen ahlakı düşük bir insan olsaydın, sen kaba bir insan olsaydın, e senin etrafında kimse kalmazdı ki. Sen o kadar muazzam bir ahlak üzeresin ki senin edebine ve ahlakına aşık oldular. Senin edebine ve ahlakına aşık oldular. Muhterem kardeşlerim, bir örnek vereceğim. Peygamber Efendimizin insanları incitmeme noktasındaki göstermiş olduğu bir örneklik teşkil edecek bize. Şimdi Peygamber Efendimizin Mescid-i Nebevisi var. Malum Medine'de Mescid-i Nebevi var. Bu Mescid-i Nebevi'nin Resulullah zamanında etrafında ne vardı? Medreseler vardı. Hani Osmanlı zamanında Salatin camiler diyoruz. Büyük camiler, Selimiye, Fatih Camii, Süleymaniye gibi camiler, Sultanahmet değil mi? Böyle büyük camiler, eski Osmanlı'dan kalan camilerimizin avlularında ne vardır? Medreseler vardır. Nereden geliyor bu, bu sünnet? Bu, bu örf, bu ahlak? Peygamber Efendimizin ahlakı, Peygamber Efendimizin sünneti. Onun da Mescid-i Nebevi'nin etrafında medreseler vardı. Burada ilim talebeleri vardı. Peygamber Efendimiz camide her namazdan sonra ne yapıyor? Sohbet ediyor. Heyetler geliyor, kabileler geliyor Peygamber Efendimiz'e iman etmek için. Peygamber Efendimiz onlara anlatıyor. İşte ashab bu, ashab-ı soffa dediğimiz bu medrese talebeleri de hep böyle camide Peygamber Efendimiz'in insanlara olan tebliğini, ilim yaymasını, ilim halkasını görüyorlar, o halkaya katılıyorlar. Peygamber Efendimiz'den yirmi dört saat tabiri caizse ilim alıyorlar, ilim. E tabi ne yapıyorlar? yirmi dört saatini medreseye hasreden bir insan ne yapamaz? Çalışamaz. Dolayısıyla bu insanların geçimini kim karşılıyor? Peygamber Efendimiz karşılıyor. Medresenin geçimini kim finanse ediyor? Peygamber Efendimiz finanse ediyor. Peygamber Efendimiz'e görüyorlar, o Eshab-ı Suffa'da yetişen talebeler görüyorlar ki bunların içerisinde kim var? Ebu Hureyre'ler var. Radıyallahu anh. Allah hepsinden razı olsun. Görüyorlar, neyi görüyorlar? Peygamber Efendimiz'e gelen heyetlerden Resulullah hediye verenler oluyor. Peygamber Efendimiz'e hediye veriliyor. Peygamber Efendimiz de bu bazen mal oluyor, bazen yiyecek oluyor muhterem kardeşlerim. Peygamber Efendimiz kendisine ikram eden yiyeceklerden ne yapıyor? Sohbet halkasında, sohbet meclisinde oturan eshaba Peygamber Efendimiz yedikten sonra kendisine yediğinden ikram ediyor. İşte o talebelerin içerisinden birisi de ah diyor ya, benim de diyor Resulullah'a ikram edebileceğim bir yiyeceğim olsaydı da şimdi ben de Resulullah'a ikram etseydim de ben de mutlu olsaydım. Böyle hep içinden geçirirken, çünkü verecek bir şeyler yok, kendileri zaten muhtaç. Hep böyle içinden geçirirken bir gün mescidin dışarısında üzüm dağıtılıyor. Duyuyor bu talebe, tamam diyor, fırsat diyor, hemen eline bir tabak geçiriyor. Medreseden dışarı fırlıyor, üzüm dağıtılan yere geliyor ve tabağını dolduruyor üzümle. Niye? Peygamber Efendimiz'e ikram edecek. Fırsat yakaladı. İlk defa böyle bir fırsat geldi yani. Çünkü başka Peygamber Efendimiz'e ikram edecek bir şeysi yok. Fırsatı kaçırmadı, tabağını üzüm doldurdu. Geldi hemen mescide baktı, Peygamber Efendimiz ashabla beraber oturuyor. Geldi dedi ki sevinçli bir şekilde, Ya Resulallah dedi, ben dedi size dedi bir tabak üzüm ikram etmek istiyorum. Peygamber Efendimiz olur dedi, aldı üzümü, bir tanesini kopardı, ağzına attı, tebessüm etti.
Öyle ya şimdi ikrama neyle karşılık vereceksin? Teşekkür ve tebessümle karşılık vereceksin. Fakat Peygamber Efendimizin bir huyu vardı. Neydi? Yediğinden arkadaşlarına da ne yapardı? İkram ederdi. Peygamber Efendimiz bu üzümü kimseye ikram etmedi. Bir, iki derken kendisi yiyor ve gülüyor. Ona ikram eden talebesi de çok mutlu oldu. Hemen gitti medreseye, arkadaşlarına dedi ki Resulullah dedi benim ikramımı kabul etti ve çok memnun oldu, gülüyordu. O gittikten sonra Eshab-ı Kiram sordular. Dediler ki ya Resulallah sen hep yediğinden bize de ikram ederdin. Neden bu üzümden bize ikram etmedin? Ne dedi biliyor musunuz? Arkadaşlar dedi, üzüm dedi o kadar ekşiydi ki dedi. Üzüm o kadar ekşiydi ki size ikram etseydim belki yüzünüzü ekşitirdiniz. O da darılırdı. Ona hissettirmemek için size ikram etmedim, kendim yedim. Hep tebessüm ettim. Böylece onun mutluluğuna ortak oldum. Mutluluğunu bozmadım. Gördün mü inceliği? Nasıl bir ahlak, nasıl bir edep ya? Ya Rabbi ne büyüksün. Ya Resulallah ne büyüksün. Şimdi bize birisi bir şey getiriyor, bir şey ikram ediyor. Beğenmediğimiz zaman yüzümüzü ekşitiyoruz. Bırakın arkasından demediğimiz kalmıyor yani. Bu yanlış bir edep, yanlış bir ahlak. Bu İslam'ın ahlakı değil, Peygamberin ahlakı değil, Allah'ın ahlakı değil. Herkese, herkesi incitmemek için. Hani ne diyorlar? Empati yapın diyorlar, empati. Kendinizi karşınızdaki insanın yerine koyun, değil mi? Birisi bize öyle bir şey, bir şey ikram edeceğiz de, birisi bir şey desek yani getire getire bunu mu getirdin, bula bula bunu mu buldun desek ne kadar daralır değil mi? Ne kadar üzülür. Resulullah da empati yapıyordu işte. Bize empati öğretiyor muhterem kardeşlerim. Edep öğretiyor, ahlak öğretiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimseye kızmaz. Ya nasıl bir ahlak bu ya? Birisi geliyor Peygamber Efendimizin Enes İbni Malik, Peygamber Efendimizin yanında yetişmiş güzide sahabilerinden birisi. Resulullah'ın yanında on sene Peygamber Efendimiz'e gönülden, gönülden tamamen kendi isteğiyle hizmetçilik yapmış. Peygamber Efendimizin getir götür işlerini yapmış. Ya Resulallah ben kendimi sana feda ettim. Ben kendimi sana feda ettim. Ne istiyorsan yapacağım. Resulullah böyle bir şeye ihtiyacı yok ama kendisini feda ettiği için Peygamber Efendimiz'e git ben seni istemiyorum dememiş. Yanında on sene kalmış. Beraber gezerken diyor bir gün Enes İbni Malik, bir köylü diyor geldi diyor. Resulullah'ın arkasından diyor elini diyor ensesine vurdu diyor. Cübbesinden çekti diyor. Peygamber Efendimiz'i döndürdü diyor. Hatta o kadar sert bir hareket yaptı ki diyor şu cübbesinin pervazı diyor Peygamber Efendimizin diyor boynunda iz yaptı, iz. Ben görüyorum diyor yani. Bu kadar sert bir hareket. Resulullah hiç kızmadı.
Hiç bağırmadı, hiç çağırmadı. Buyur kardeşim, ne istiyorsun? Ya Resulallah, murli min malillahi ellezî indek. Adam diyor ki, köyden, dağdan gelen adam yani. Yani çölde yaşayanlar e, ahlak bilmiyor, örf bilmiyor, edep bilmiyor. İnsan çölde yaşamış yani şehir, yerleşik hayatta yaşamamış. Dolayısıyla yaptığı hareketin belki farkında bile değil. Ama çok kaba bir hareket değil mi? Diyor ki ya Resulallah diyor, şu sana gelen zekat malları var ya diyor. Şu zekat malları var diyor, şu sana gelen diyor yardımlar var ya diyor, o yardımlar. Onlardan diyor bana ver bakalım diyor. Onlar sana gelmedi ki diyor, onlar fakir fukaraya geldi diyor. Onlar ümmetin malı diyor. Ben de muhtacım diyor. Ver bakalım. Resulullah hiç, hiç, hiç kızmıyor. Tebessüm ediyor. Tamam diyor, ne istiyorsun? Hemen diyor verin kardeşimize, hemen. Şu ahlaka bakar mısın? Şu edebe bakar mısın ya? Birisi, bir Yahudi Müslüman olmak istiyor. Peygamber Efendimiz'i adım adım izliyor. Ahlak göreceğim, edep göreceğim, peygamber ahlakı göreceğim diyor. Peygamber ahlakı görürsem o zaman inanırım ki bu gerçekten Allah'ın Resulü ve elçisi, ben ona tabi olacağım. Adım adım takip ediyor Peygamber Efendimiz'i. Bakıyor. Edepsiz bir hareketi var mı? Çarşıda, pazarda bağırıp çağırması var mı? Resulullah çarşıda, pazarda hiç bağırıp çağırmazdı. Muhterem kardeşlerim, kamuya mal olmuş mekanlarda, meskenlerde edeptir, ahlaktır, bağırıp çağırılmaz. Üç beş kişi bir araya geliyoruz, sanki o mekan bizim. Etrafımızda kimse yok sanki, hiç umurumuzda değil. Bağırmalar, çağırmalar, gülüşmeler, kahkahalar. Bu İslam ahlakı değildir. Bu İslam ahlakı değildir. Bu Kur'an'ın ahlakı değil, Resulullah'ın ahlakı değil. Resulullah bize böyle bir şey öğretmedi. İnsanlara saygı göstereceksiniz. Baş, herkes hürdür. Evet, herkesin özgürlüğü var ama başkasının hakkına müdahale edinceye kadar. Eğer bizim özgürlüğümüz başkasının hakkına müdahale ediyorsa orada özgürlük bitmiştir. Peygamber Efendimiz çarşıda, pazarda sesini bağıracak, çağıracak, kimseyi rahatsız edecek. Böyle bir şey mümkün değil. Yine işte o Yahudi bakıyor Peygamber Efendimiz çarşıda, pazarda insanlarla ilişkileri nasıl? Bağırıp çağırıyor mu? Yani düşük bir ahlaki noktadan düşük bir hareketi var mı yok mu? Mümkün değil, bulamıyor. Tek bir şey kalıyor. Bir şey arıyor onda. Kızdığı zamanki davranışı nasıl olacak? Bir insanın, affedersiniz, kişiliğini, karakterini anlamak istiyorsanız kızdığı zaman nasıl bir tepki veriyor? Kızdığı zaman, yani damarına dokunduğu zaman nasıl bir tepki veriyor? Burada insanın ahlakı ortaya çıkar.
Burada insanın ahlakı ortaya çıkar. Şunu bir kızdırsam da diyor, baksam diyor gerçekten peygamber ahlakı var mı? Bir gün Peygamber Efendimiz'e bir kafile geliyor muhterem kardeşlerim. Kafile. Resulullah'tan zekat malı istiyorlar. Yani zekat fonu vardı. Peygamber Efendimiz'de toplanıyordu bu fon. Yardım fonları Peygamber Efendimiz'e geliyordu. Peygamber Efendimiz'den yardım istiyor. Resulullah bakıyor, kasada bir şey kalmamış tabiri caizse. Tam takır. Kusura bakmayın diyor, şimdi size verecek diyor, finanse edeceğim diyor, herhangi bir malımız, mülkümüz, erzağımız kalmamış diyor. Hemen bu Yahudi koştum diyor. Bu Müslüman olduktan sonra anlatıyor bize. Kitaplarımızda yazıyor. Müslüman olduktan sonra bu olayı anlatıyor. Ben daha Müslüman değilken bir Yahudi bu. Böyle bir şey başımdan geçti. Bunu anlatıyorum. Koştum diyor Peygamber Efendimizin yanına, dedim ki ya Resulallah, isterseniz ben size borç vereyim. Siz de bu geleni boş çevirmeyin. Bak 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 edebe bak, ahlaka bak Peygamber Efendimiz'den. Boş çevirmemek için gelenleri borç alıyor. Birisi kapımıza geldiği zaman kardeşim kusura bakma param yok. Var da yok yani. Ya biz öyleyiz yani. Var da yok. Ama Resulullah ne diyor? Gerçekten olmamasına rağmen diyor ki bekleyin diyor, borç alayım da size vereyim diyor. Ve Yahudiden borç alıyor, gelenleri boş çevirmiyor Peygamber Efendimiz. Yahudi ile belli bir zaman ödemek üzere anlaşıyor Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz mescitte otururken, eshabıyla sohbet ederken daha vadesi dolmamasına rağmen, borcunun vadesi dolmamasına rağmen Yahudi paldır küldür içeriye giriyor. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz'i test edecek. Resulullah'ın ahlakını test edecek. Paldır küldür içeri giriyor ve bağırıyor. Ya Muhammed, elâ takzîne hakkı. Ey Muhammed şu borcunu ver bakalım. Bak bak bak. Yani bize birisi böyle bir muamele yapsa toplumda otururken, değil mi? Bir alacaklımız gelse bize bağırsa çağırsa ne hale düşeriz? Resulullah ne yaptı acaba? Resulullah hiçbir şey yapmıyor. Gülüyor. Hazreti Ömer yerinde duramıyor. Çünkü Hazreti Ömer sinirli. Hazreti Ömer yerinde duramıyor yani. Yani saldır dese saldıracak yani Resulullah. Emir verse. Hazreti Ömer'in diyor bu Yahudi o bakışlarından korktum diyor. Yani Peygamber Efendimiz gülüyor. Hazreti Ömer ise öyle bir öfkeyle bakıyor ki korktum diyor, yani neredeyse bana saldıracak. Resulullah diyor ki ya Ömer, İzheb bihi ya Ömer ve a'tihi hakkahu ve zidhu işrine sa'an min temrin mekâne mâ ru'bahu. Ey Ömer diyor, şimdi diyor Beytülmal'e gidiyorsun. Beytülmal'e gidiyorsun. Fona gidiyorsun, zekat fonuna. Bu kardeşimize olan borcumuzu ödüyorsun. Ayrıyetten şu kadar da fazla veriyorsun. Hazreti Ömer diyor ki ya Resulallah senin borcun on lira. Niye yirmi lira veriyorsun? O on lira da diyor korkuttuğun için diyor adamı.
O fazladan vereceğin on lira adamı diyor korkuttuğun için Ömer bize yakışmaz diyor ya. Şu alaka, şu edebe bakar mısınız muhterem kardeşim? Ben daha çok şey anlatırım size de vakit geldi. Ezan okundu. Mevlam cumamızı mübarek eylesin. Resulullah'ın ahlakını hayatımızda canlandırabilmeyi nasip eylesin. Yoksa Peygamber Efendimizin doğumunu kutlayıp da üç yüz altmış beş gün içerisinde bir gün Peygamber Efendimizin hayatını, gecesini kutlayıp da üç yüz altmış dört gün onun hayatını hayatımıza tatbik edemedikten sonra, onun ahlakını ahlakımıza tatbik edemedikten sonra ne anlamı kalır muhterem kardeşlerim Peygamber Efendimizin doğumunu kutlamanın? Mevlam İslam ahlakını cümlemize, ailemize, efradımıza, hepimize nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.